Ankara'dan 23 derece stüdyolarından herkese merhaba. Zübeyde Sarı ile Gündem programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Cumhur İttifakı'nın ortakları AKP ve MHP seçim yasası değişikliğini meclise getirdi. Teklifte %10'luk ülke geneli barajının %7'ye düşürülmesi söz konusu. Bununla birlikte seçim sürecinde Cumhurbaşkanı'nın devlet imkanlarını kullanarak seçim propagandası yapabilme ihtimali doğduğunu görüyoruz. Konuğum var, siyaset bilimci Onur Alp Yılmaz. Detayları onunla konuşacağız. Onur Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız diyelim. <laughs>
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Aslında şu seçim yasası değişikliğini anlamaya çalışıyorum. İlk maddeyle başlayalım dilersen. Milletvekili seçim barajı %10'dan %7'ye düşürülüyor. Özellikle Millet İttifakı için bu ne anlama geliyor ve diğer küçük partiler için?
Yani tabii burada bu seçim barajının %10'dan %7'ye düşürülmesinin aslında muhtemelen en temel kaygılardan biri olası bir üçüncü ittifak ihtimali. Yani daha doğrusu Deva ve Gelecek Partisi'nin ya da işte belki ittifakın içindeki İYİ Parti ve İYİ Parti, Demokrat Parti ve chp haricindeki işte daha ziyade benzer bir tabana hitap eden, en azından ya da sosyolojik olarak benzer bir tabandan türemiş olan üç partinin bir araya gelebileceği bir muhtemelen arayış sürecinin bir uzantısı İktidar Partisi'nin. Çünkü İktidar Partisi'nin yıllardır iyi yaptığı bir şey var. Muhalefetin içindeki aslında yarılmaları kaşıyarak burada bir ayrılığa sebep olmak. Bunu uzun süre güzel yönettiler. Burada tabii şöyle bir şey var. Ben uzun bir süreden beri aslında bunu ifade ediyorum. Deva ve Gelecek Partilerinin Millet İttifakı'na katılmaması aslında iktidarın hedeflediği bu doğrultuda onlara bir imkan sağlıyor. Bunu belirtmek lazım. Bunun birkaç boyutu var. Bunlardan birincisi aslında şöyle bir şey var. Mesela altılı bir mutabakat metni açıklandı. Ancak orada tabii haklı olarak kamuoyundan gelen belli tepkiler vardı. Yani burada mesela Türkiye İşçi Partisi nerede? Burada Halkların Demokratik Partisi nerede? Ancak bu partiler Millet İttifakı'na katılmış olsaydı eğer ki denebilecekti ki bu bir Millet İttifakı toplantısı. Dolayısıyla tabii ki bu diğer partilere burada yer yok. Ancak tabii bu partilerin katılmaması bu tür aslında spekülatif şeylerin ortaya çıkmasına ve tabii iktidarın elindeki medya hegemonyası dolayısıyla da sürekli pişirilip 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 aslında muhaliflerin önüne koyulmasına sebep olacak bir unsur olarak karşımızda duruyor. Öbür taraftan Kılıçdaroğlu'nun özellikle mesela son Diyarbakır ziyaretinden hareketle aslında Kürt seçmene vermeye çalıştığı olumlu mesajlar üzerinden muhtemelen İYİ Parti ile burada bir ayrışma yaratılmaya çalışılacaktır.
Bu da işte %7 barajıyla aslında partilerin birbirine olan bağımlılığını azaltarak öbür taraftan da dediğim gibi ittifakın küçük küçük parti demeyi ben doğru bulmuyorum. Oy potansiyeli az partiler diyelim. O partileri aslında bir şekilde bir üçüncü ittifak kurma noktasına getirme uğraşının bir uzantısı olarak düşünüyorum. Ama öbür taraftan şunu unutmamak lazım. İktidar partisi paradoksal olarak burada MHP'nin kendisine olan bağlılığını da azaltıyor. Bu da siyasette dünü bugünü çok belli olmayan bir ülke olarak bence iktidar partisinin de kendisi açısından çok avantajlı olmayan bir durum. Unutmayalım ki Milliyetçi Hareket Partisi daraltılmış bölge kozunu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin eline vermedi. Ancak %7'yi onlardan almış gibi duruyor.
Kazanan MHP gibi görünüyor, en azından senin söylemlerinden yola çıkarak bunu görüyorum. Peki milletvekili dağılımına baktığımız zaman direkt partiler üzerinden yapılacak deniyor. İttifaklar üzerinden değil. Bunu biraz açalım izleyicilerimiz için. Bu ne anlama geliyor?
Yani önceden partilerin oyundan bağımsız olarak bir de artı koy üzerinden aslında biliyorsunuz D'Hondt sisteminde bölüne bölüne gidiyor milletvekilliği verilmesi. Yani milletvekili çıkartan partinin oyu ikiye bölünmesi esas alınarak ikinci milletvekili diğer partilerle karşılaştırılarak dağıtılıyor. Dolayısıyla burada mesela geçen dönemde Niğde ve Osmaniye'de yanılmıyorsam bu yüzden Milliyetçi Hareket Partisi daha yüksek oy almasına karşın CHP milletvekili kaybetti. İYİ Parti ile toplam oyları. Dolayısıyla birkaç il daha vardı ama hatırlayamadım şimdi. Aslında bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Bunu engelleyerek aslında yani bu şunu gösteriyor aslında, bu bir kabul yani bir yerde de baktığımızda. Yani dolayısıyla şunu kabul ediyorlar. Millet İttifakı şu anda aslında bu seçim sistemiyle çoğunluğu kazanırın bir kabulü ve dolayısıyla burada yapmaya çalıştıkları şey aslında İYİ Parti ve CHP'nin toplam oyu ya da altı partinin ittifak halinde seçime girmesi durumunda kendi oylarını aşarak birçok yerde çoğunluğu alabileceğini düşünüyorlar milletvekili sayısı açısından, işte bu artı koy dolayısıyla. Bu doğru bir yaklaşım kendileri açısından tabii. Hakikaten de hem anketler böyle gösteriyor hem de tabii toplumun nabzı bu şekilde atıyor gibi duruyor şu anda. Ama şöyle bir şey var tabii. Bence burada Milliyetçi Hareket Partisi İYİ Parti'yi iyi hesap edemiyor. Bir önceki seçimde Milliyetçi Hareket Partisi'nin, unutmayalım ki İYİ Parti'den oyu daha yüksekti. Bu seçim için bu mevzu bahis değil. Bütün anketlerde İYİ Parti yaklaşık 2 katı oy alıyor MHP'nin. Ve dolayısıyla bu hesap aslında evdeki hesap çarşıya uymayabilir ve bugünden öngörüyorlar. Bir sene sonra en az seçim yapmayı düşündüklerini ifade ediyorlarsa bir sene sonra Türkiye'nin nereye gideceği belli olmaz. Ve günün sonunda Türkiye'de bizim geçmişe baktığımızda hikaye bize gösteriyor ki insanların kendi iktidar sürekliliğini sağlamak için ortaya koydukları seçim kanunları aslında onları da iktidarda neden seçim kanunları olarak hep karşımıza çıktı. Bu 1950'de Cumhuriyet Halk Partisi için de böyle oldu. 1990'larda Anavatan Partisi için de böyle oldu. Dolayısıyla bu da bence pek doğru bir hesap değil. Özellikle az önce dediğim gibi İYİ Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha yüksek, neredeyse 2 katı oy almasından kaynaklı olarak.
Mevcut durumda aslında iktidar şu mevcut tabloya baktığı zaman kaybedeceğini anladığı için mi böyle bir değişikliğe gitti sizce?
Yani şöyle bence, buradaki asıl mesele şu: Cumhurbaşkanlığını kaybetsem de parlamentoda size 360 milletvekilini vermem noktasında düğümlemeye çalışıyorlar. Belki şöyle, parlamenter sisteme dönüş tartışmaları başladığında iktidar bloğu da elinde, yani bu mevcut iktidar bloğu da elinde bir koz olsun ve onların da bir pazarlık payı olsun istiyorlar gibi gözüküyor önümüzdeki Türkiye'de. Bir siyasi elit davranışı açısından aslında son derece anlaşılabilir bir şey bu. Dolayısıyla yani bu noktada iktidarın yaptığı şey anlaşılabilir ama muhalefetin tabii farklı bir strateji gütmesi gerekiyor. Bu strateji de bence şöyle olmalı. Daha önceki seçimde yapıldı.
Tam onu soracaktım. Millet İttifakı sizce ne yapmalı, ne tür adımlar atmalı en azından bu yasa teklifinden sonra, bu değişikliklerden sonra?
Evet. Yani geçen dönem mesela Konya'da yapılan şey iyi bir örnekti. İşte ikinci sıradan bir Saadet Partili aday gösterilerek, yani zaten CHP'nin hani çok ikinci sıra zorlayacak durumu yoktu orada ve hani o da girdi. Saadet Partisi'nin Gençlik Kolu Genel Başkanı aynı zamanda. Böyle bir şey yapılabilir. Şöyle olabilir bu. Tıpkı belediye seçimlerinde olduğu gibi kim hangi ilde güçlüyse o ilde onun listesiyle seçime gitmek düşünülebilir. Yani mesela işte İç Anadolu'da İYİ Partili listelerle seçime gidilirken işte daha metropol bölgelerinde İstanbul gibi yerlerde ya da işte Trakya, Ege gibi yerlerde CHP listesinden seçime gidilebilir. Mesela Konya'da Gelecek Partisi listesinden belki seçime gidilebilir. Bunların oturulup tartışılması gerekiyor. Çünkü unutmayalım ki 360 milletvekili de muhalefet açısından hayati. Yani burada 360 milletvekilinin çıkartılmaması durumunda muhalefet bloğu tarafından aslında iktidar partisi, bugünkü mevcut iktidar bloğunun sistemi ne kadar zorlayabileceğini belediyedeki örneklerden görebiliriz. Belediye meclislerinden görebiliriz.
Aslında hükümetin, iktidarın muhalefetin önüne koymuş olduğu bariyeri muhalefet akıllı adımlarla aşabilir diyorsunuz anladığım kadarıyla. Öte yandan bu seçim sürecinde Cumhurbaşkanı'nın devlet imkanlarını kullanarak propaganda yapabilme ihtimali de yasallaşıyor gibi duruyor.
Evet.
Zaten öyleydi aslında deyip tebessüm edeceğim. Siz nasıl okudunuz bu maddeyi, bununla ilgili maddeyi?
Yani işte de facto duruma de jure statü. Yani işte aslında fiili olanı hukuki olana evirmeye dönük bir adım bu. Burada muhtemelen işte devlet kaynaklarının, yani kamu imkanlarının seçimlere doğrudan kanalize edilmesi Türkiye'nin demokrasi notunu etkileyen bir şey şeyde, uluslararası camiada bu notlandırma yapılırken belki bundan kaçınmak için ufak bir adım olarak yorumlanabilir. Yoksa sizin de dediğiniz gibi zaten olan bir durumdu. Yani burada şey, yani bir şeyin çünkü hukuki olması ya da anayasal olması arasında fark var ama bu değerlendirmeler yapılırken ikisine de bakılıyor. En azından birinden herhalde böyle kazançlı çıkmak istiyorlar yani.
Demokrasiler açısından bakarsak bir siyaset bilimci olarak bu durumu nasıl değerlendirmek gerekir?
Yani şimdi tabii Türkiye artık ne kadar bir demokrasi, bu da ayrı bir tartışma konusu. Şöyle <clears throat> bir kere
Elimizde kaldığı kadarıyla artık <chuckles> onun üzerinden yorumlayalım.
evet, yani bir kere demokrasi dediğimiz şey, hatta demokrasiye bile gelmiyorum hiç.
Modern devlet dediğimiz şey aslında kişilerle kurumların ayrıştığı ve devletin aslında hükümetlerden ya da yöneticilerden özel bir karakter ve kişilik kazandığı bir yapıdır. Bugün bunu göremiyoruz. Dolayısıyla aslında devlet malı ile kişisel mal arasında çok da bir ayrım kalmamış gibi gözüküyor. Bu dediğim gibi demokrasiyi geçtim, modern devlet açısından bile son derece problemli. Çünkü aslında kişiler ve kurumlar arasındaki geçiş son derece flulaşmış durumda.
Bugün bu metin açıklanırken bir gazetecilerden bir soru gitti MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'a ve erken seçimle ilgili bir soru idi. Anayasa işaret etti ve şöyle dedi: Bu kanun yürürlüğe girdikten bir yıl içerisinde yapılacak olan seçimde uygulanamaz dedi ve aslında bir erken seçimin söz konusu olmadığını söyledi. Bir erken seçim söz konusu olamaz mı? Yani bununla birlikte bu beklenti tamamen arka plana mı atılmalı?
Yani tabii belki de yaparlar, uygulamazlar kanunu. Bu da olabilir. Aslında bugün iktidar partisi ve tabii ortağı en temel şeyleri maksimum faydayı elde edebilecekleri günü kovalıyorlar. Ve dolayısıyla bir iktidar ihtimali anketlerde çıkmadığı sürece onlar açısından seçimi gününde yapmak daha sağlıklı olacaktır. Hele bu seçim kanunundan bir şey bekliyorlarsa. Yani ben erken seçim ihtimalini güçlü görenlerden olmakla beraber son bu Rusya Savaşı dolayısıyla birkaç sebepten ötürü, birincisi turizm meselesinin sekteye uğraması, çünkü bu gelirlere çok bel bağlamışlardı. İkincisi de bu döviz kurunun düşürülmesi meselesi üzerinden yaratılacak bir kahramanlık hikayesi. Yani işte Erdoğan'ın bir gecede müdahale ederek dövizi nasıl düşürdüğünü, düşme de bu arada yani öncesinden gene kötü durumdaydı. Ama işte klasik iktidar partisinin her zaman yaptığı gibi soyut bir problem yaratıp sonra onu çözmüş gibi görünme alışkanlığının bir uzantısıydı aslında bu. Ve tabii orada bir faiz lobisiyle mücadele diskuru ön plana çıkartılarak asıl mücadelenin seçimden sonra başlayacağını söyleyeceklerdi. Ancak bu koz ellerinden gitmiş oldu. Bu neden oldu? Çünkü bu garantili döviz kuru, daha doğrusu TL kuru meselesi, bu Nisan ayında ilk ödemeler yapılacak ve bugün muhtemelen döviz aslında şu an olandan çok daha yüksek bu durumda.
Evet.
Bu arada şu anda da ciddi şekilde yükseldi ama bundan da daha yüksek bu durumda muhtemelen gene savaşın büyük etkisiyle.
Yükseldi.
Çünkü petrol fiyatları bize bunu aslında ipuçlarını veriyor. Ancak bunu işte bu faizleri, hazineden ödenecek faizleri mümkün olduğu kadar asgariye indirmek için bugün dövizi muhtemelen arka kapıdan para satarak tutmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Nisan ayından sonra muhtemelen bir de döviz yükseliş dalgası bizi bekliyor.
Bu sebeplere dayanarak aslında erken seçim ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum. Biraz daha zamanında seçim yapmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Ama burada ben bugünkü tabloyu çok komik bulanlardanım. Yani Hayati Yazıcı ve MHP Genel Başkan Yardımcısının bir arada yaptığı açıklama aslında koalisyonların ortadan kalkacağını iddia eden iktidar partisinin aslında Türkiye'yi nasıl bir koalisyonlar dönemine ve sonu gelmeyen bir koalisyonlar dönemine, hatta %10'luk partinin %50'lik parti kadar etki sahibi olduğu bir ülkeye getirdiğini de göstermek açısından son derece önemliydi.
Bu yasa değişikliğinin seçmen üzerinde nasıl bir etkisi olur sizce?
Yani bence seçmen üzerinde yasa değişikliklerinden ziyade Türkiye'nin geldiği mevcut konjüktür etkili. O yüzden yani zaten çok seçim kanunu biraz daha sanki böyle bana entelektüel bir uğraşmış gibi geliyor. Ve bu yüzden de işte muhalefet partilerinin seçmenin oyunun çöpe gitmeyecek en iyi düzen üzerinde uzlaşması gerektiğini söylüyorum. Yani az önce ortak listeler vurgum bu yüzdendi. Halk ya da seçmenler bunu bilmek zorunda değil. Bu çok teknik bir konu çünkü. Ve günden güne de Türkiye'de tabii her seçimde iktidar partileri işine gelen şekilde seçim kanunu düzenliyorlar.
Evet.
Oy davranışı da öyle seçim kanununa göre çok değişen bir şey değil aslında. Başka pratikler üzerinden gelişiyor ve bunun da işte en iyi yollarından biri aslında bir ortak listeyle gitmek. Bir de ortak listeyle gitmek, Zübeyde Hanım şunu da ortaya koyar. Bu meselenin basit bir elitler arası kavga değil, bir memleket kavgası olduğunu topluma anlatmış olursunuz eğer ki ortak listeyle giderseniz. Yani verdiğiniz kavganın Erdoğan'ı iktidardan etmek ya da Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi bloğunu iktidardan etmek değil de memleketin bir uçuruma sürüklendiğini ve bu yüzden bu birbirine benzemeyen 6 siyasi partinin de bir şekilde sorumluluk alarak, inisiyatif alarak aslında ülkeyi bu uçurumdan kurtarmaya çalışmasıyla ilgili bir genel tablo yaratırsınız. Benim korkum şu, Millet İttifakı'nda işte bu yüzden Deva ve Gelecek Partilerinin bir an önce katılması gerektiğini söylüyorum. Şöyle düşünün, seçime 2 ay kala bu siyasi partiler bir anda biz bu ittifakın içinde değiliz derlerse bunun seçmende yaratacağı şeyi düşünebiliyor musunuz? Yani daha seçimden önce bunlar birbirlerine girdiler. Seçimden sonra bu 6 parti nasıl bir araya gelecek de ülkeyi kaossuz, krizsiz bir şekilde yönetecekler noktasında büyük soru işaretleri oluşacaktır. Bu yüzden mutlaka bu sapaklık durumunun ortadan kaldırılması gerekiyor.
Son olarak Onur Alp Yılmaz, önümüzdeki günlerde siyaset farklı farklı olaylara, adımlara sahne olabilir mi? En azından öngörünüzü merak ediyorum bu değişikliklerle birlikte.
Yani ne açıdan soruyorsunuz bunu?
Şu anda mevcut duruma baktığımız zaman aslında HDP'nin ittifak dışı tutulduğunu görüyoruz. Bu değişiklikle birlikte HDP ittifaka çekmek için herhangi bir adım atılabilir mi? Her iki taraf için söylüyorum bunu.
Hem Millet İttifakı hem Cumhur İttifakı için.
Yo, bence yani HDP'nin şu an en özerk kalması gereken hali yaşayacaktır. Bir de bence ittifak, yani iktidar partisi şöyle bir de bir hesap hatası yaptı. Daraltılmış bölge gelmeden %7'nin olması bu açıdan da bir hesap hatasıydı onlar için. Daha önce diğer siyasi partilere oy veren seçmenler de Türkiye'de bir aslında Cumhur İttifakı ya da ondan öncesinde Adalet ve Kalkınma Partisi hegemonyası oluşmaması için 2015'ten beri HDP ile oy davranışı içine giriyorlardı. Ve dolayısıyla HDP Batı bölgelerinden belki CHP'nin 2 milletvekili çıkartacağı yerde o 1 milletvekili çıkartıyordu. İnsanlar buna razı olmuşlardı. Şimdi bu bir hesap hatası. Çünkü sadece Doğu ve Güneydoğu'da muhtemelen büyük bir hegemonya. Bir de İstanbul'da tabii belli sayıda milletvekili çıkartırken siyasi partilerine oy verebilecek insanlar ve dolayısıyla belki burada Batı bölgelerinde iktidar beklemediği sürpriz bir senaryoyla da karşılaşabilir. Bu da ayrıca hesap hatası. Ben de son olarak bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen.
Bu partilere milletvekili verme meselesi beni en tedirgin eden şey bu. Yani mecliste grubu olan partilerin seçimlere doğrudan katılmasının ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Hatırlayalım, 2018 seçimlerinden önce İYİ Parti çeşitli ayak oyunlarıyla seçime sokulmamaya çalışıldı ve bu Kılıçdaroğlu'nun gönderdiği 15 milletvekili artı tabii o dönem İYİ Parti'nin kendi 5 milletvekili. Dolayısıyla grup kurdukları için, parlamento temsili oldukları için seçime girebilmişlerdi. Şimdi bu ortadan kaldırılıyor. Yarın öbür gün seçimlerden önce açıklanacak listede Deva ve Gelecek partilerini listede göremezsek eğer ki bu aslında son derece problemli bir noktaya evrilebilir ama bunun da yolu var. İşte bu yüzden bu ortak liste meselesinin seçim satımı haline girilmeden mutlaka ve mutlaka belirlenmesi, hatta bölgelerin dahi tartışılması gerekiyor. Bölgesel seçim anketlerine dayanarak.
Çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp bu değerlendirmelerde bulunduğunuz için. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
23 derece izleyicileri, AKP ve MHP'nin hazırladığı seçim yasası değişikliği mecliste sunuldu. 15 maddelik bir değişiklik öngörülüyor. Bunların detaylarını programımız içerisinde konuştuk. Konuğum siyaset bilimci Onur Alp Yılmaz idi. Aslında özetle şunu söyledi. İktidar mevcut tabloda kaybedeceğini düşündüğü için böyle bir değişikliğe gitti. Ama muhalefet önüne konulan bu bariyeri doğru, doğru hamlelerle, doğru adımlarla da aşabilir'in altını çizdi. Başka bir programda farklı bir konu ve konukla buluşmak üzere şimdilik. Hoşça kalın.